Söyle arkadaşım dedi Anadolulu Mehmet yanı başındaki Anzak askerine. Nereden kopup gelmişsin? Neden çökmüş bu mahzunluk üzerine? Dünyanın öbür ucundan dedi Anzak askeri. Öyle yazmışlar mezar taşıma. Doğduğum yerler öylesine uzak. Örtündüğüm topraksa gurbet bana. Dert edinme arkadaşım dedi Mehmet. Değil mi ki sizlerle birleştik kaderimiz? Değil mi ki yurdumuzun koynundasınız ilelebet? Sen de artık bizdensin, sen de benceleyin bir Mehmet. Çanakkale'de toprağın üstü cennet, altı mezar. Kavga bitmiş mezarlarda kaynaş olmuş yiten canlar. Ya sen dedi Mehmet, oyun çağındaki İngiliz erine, yaşın ne senin kardeş, böylesine erkenden buralarda işin ne? Yaşım sonsuza dek on beş, dedi ufak tefek İngiliz eri. Köyümde askercilik oynar, coştururdum trompetleri. Bizimkileri derken kendimi cephede buldum. Oyun muydu gerçek miydi anlamadım. Bir sahici kurşunla vuruldum. Sustu boynumdaki trompet. Son verildi böylece oyundan bozma işime. Gelibolu'da bana da bir mezar kazıldı. Mezar taşıma on beşinde trompetçi yazıldı. Öyküm de künyem de bundan ibaret. Yağmur yağıyordu usul usul toprağa, gözyaşları düşerek üstüne sanki. Damla damla ağlıyordu uzaktan uzağa sahibini yitiren bir trompet. Ya sizler dedi Mehmet, dünyanın dört kıtasından mezarlar dolusu erlere. Hangi rüzgar savurdu sizleri bu bilmediğiniz yerlere? Kimi İngilizdi, kimi İskoç, kimi Fransızdı, kimi Senegalli, kimi Hintli, kimi Nepalli, kimi Avustralya'dan, kimi Yeni Zelanda'dan Anzak gemiler dolusu asker. Her biri niye geldiğinden habersiz Gelibolu'nun oya gibi koylarından sızarak tırmanmışlardı dağa bayıra. Siper siper yara gibi yarılan toprak mezar olmuştu savaş ardından onlara. Kiminin burada yattığı sanılır, kiminin adı bilinse de mezarı bilinmez. Kiminin de mezar taşında on altı, on yedi, on sekiz yaşında ebedi istirahate çekildi yazılı. Çanakkale topraklarında her birinin erken biten yaşam öyküsü eski yazıtlar gibi taşlara böyle kazıldı.
Anlamaz mıyım dedi halinizden kardeşler. Adına yazılı taş bile olmayan asker Anadolulu Mehmet. Ben de yüzyıllarca yaban ellerde neyin uğruna bilemeden can vermişim. Kendi yurdum uğruna can vermenin tadına ilk kez Çanakkale'de ermişim. Uğrunda can verdikçe vatan da ancak ekip biçtiğim padişah mülkü toprak. Değil mi ki sizler alamazsınız bile? Bu topraklar almış sizi, sizleri basmış bağrına. Sizlere de vatan sayılır artık Çanakkale. Çanakkale'de toprağın üstü cennet, altı mezar. Kavga bitmiş mezarlarda kaynaş olmuş yiten canlar. Bir garip savaştı Çanakkale Savaşı, kızıştıkça kızgınlığı dindiren, ara verildikçe ateşe düşmanı kardeşe döndüren bir savaştı, kıyasıya bir savaştı ama saygı üreten bir savaş. Yaklaştıkça birbirine karşılıklı siperler gönüllerde yakınlaştı. Düştükçe vuruşanlar toprağa dostlar gibi kaynaştı. Savaş bitti, ölenler kaldı, sağlar gitti. Köylü köyüne döndü, evli evine, kır çiçekleri geldiler akın akın, çekilen askerlerin yerine. Yaban gülleri, dağ laleleri, papatyalar kilim kilim yayıldılar toprağa. Siper siper toprağın savaş yaralarını örttüler. Koyunlar kurganları yuva yaptı kendine. Kuşlar döndü gökyüzüne kurşunların yerine. Çiçeğiyle yemyeşil, yeşiliyle, silah yerine saban tutan elleriyle geri aldı savaş alanlarını doğa. Can geldi toprağa silindikçe kan izleri, yer yüzünde cennet oldu öylece. O cehennem savaş yeri şimdi Çanakkale Gelibolu, bahçe bahçe ülke ülke mezar dolu. Üstü cennet altı mezar Çanakkale toprağında, kavga bitmiş mezarlarda kaynaş olmuş yiten canlar. Huzur içinde uyusun vuruştukları toprakta, kavgadan kinden uzakta yan yana dostça yatanlar.